Merhaba, Profesör Doktor Safiye Yılmaz. Gözlerimiz banyoda neden kızarıyor? Herkes de olmuyor ama bir hastalık belirtisi mi kızarması? Hayır, bir hastalık belirtisi değil. Yani sadece banyoda kızarıyorsa bir hastalık belirtisi değil. Sıcağın etkisiyle vücudumuzdaki damarlar genişler ve eğer sizin sıcağa reaksiyonunuz daha fazlaysa, yani sıcakla damarlarınızın genişlemesi biraz daha normalden fazlaysa göz de daha belirgin hale gelir ve gözünüz kızarık ya da kanlanmış gibi size bir görünüm sergileyebilir. Ya da damarlarımız normalde bu gözün beyazının içinde saklı olan damarlarımız daha yüzeyel seyrediyor olabilir. Onların hafifçe genişlemesi bile sizde göz kızarıklığı ya da göz kanaması, göz kanlanması gibi ifadelerle hastalarımızı bize getirtiyor. Tabii bu gün içinde de devam eden bir kızarıklıksa mutlaka hekime başvurmalısınız. Ama sadece banyodaki sıcağın etkisiyle ortaya çıkan bir kızarıklıksa tamamen normal, sıcakta damarlarımızın genişlemesinden kaynaklı bir gözümüzde kırmızı görünümün ortaya çıkmasıdır. Merak edilecek bir şey yok yani.